Merhaba hanımlar. Herkesin çok merak ettiği önden kopçalı sütyenden ben de aldım. Butik Kopça gerçekten çok güzel paketleme yapmış. Paketi açar açmaz sizi hediyeler karşılıyor. Hediye çeki, kopça ve çorap da koymuşlar. Ürünün paketlemesi çok güzel. Yıkama talimatı ve ürünle ilgili bilgiler burada yazıyor. Logoları da çok şekermiş. Önden kopçalı olduğu için takıp çıkarması çok basit. 2 sıra 9 kopçası var. Hanımlar, şu dantelin güzelliğine bakın. Askıları ekstra pet koymuşlar. Bu şekilde omzunuzu kesmiyor ve çok rahat. Korse desteği ürünün alt kısmında da devam ediyor. Askıları gerçekten sağlam ve esnek. Arkasında bu şekilde geniş sırt desteği var. Özellikle yanlara ve sırtı çok iyi topluyor. Çapraz bantları sayesinde sırtı çok iyi destekleyip olduğundan daha ince gösteriyor ve sırtınızı dikleştiriyor. Sırt ağrılarıma gerçekten çok iyi geldi. Üstelik bugüne özel web sitelerinde sepette %20 indirim yapmışlar. Piyasanın çok altında. Aras Kargo ile hızlı gönderim yapıyorlar. Kaçırmayın derim. Alttaki linke tıklayarak hemen sipariş verin. Hoşçakalın.